Bugün Bergama'ya geldik. Bu yol bizi Bergama Antik Kent'e götürecek. Bergama Antik Kenti'ni görmek için teleferikle yukarı çıkacağız. Şu anda teleferikteyim ama teleferik çok yavaş hareket ediyor. Bu ne postu?
Koyun.
Koyun postu.
Ben yapıyorum.
Siz mi yapıyorsunuz? Evet, Tire yoluna girdik. Burası Belevi. Evet, Tire Dere Kahve'yi gezdik. Şimdi Ödemiş Gölcük Gölü'ne gidiyoruz.
Dağlara çıkıyorlar.
Şoförümüz, kaptan şoförümüz. Evet, Gölcük'e geldik. Burası ücretli yer. Bugün Bergama'ya geldik. Bu yol bizi Bergama Antik Kent'e götürecek. İlk önce Antik Kent'te çekimlerimizi yapacağız. Antik Kent'te görüşmek üzere. Burası Bergama'nın merkezi. Arabayla Bergama'nın merkezinden geçerken bir yandan da size böyle çekimler yapacağız. Çok sıkışık burası. Arabayı park etme, arabayı park etmek için yer bulamadığım için ancak bir şekilde çekimlerimizi yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz bu videolarımızı. Burada bir tarihi köprü var. Sağ tarafında kalıyor. Arabayı bir türlü park edecek yer bulamıyorum. Dolayısıyla inşallah dönüşte çekerim o köprüyü de. Evet. Burası Bergama.
Evet, Bergama'ya geldik. Şimdi Bergama Antik Kenti'ne çıkacağız. Biraz sonra bu teleferikle yukarı çıkacağım. Bugün Bergama'dayız. Bergama Antik Kenti'ni görmek için teleferikle yukarı çıkacağız. Yukarıda görüşmek üzere. Evet, yavaş yavaş harekete geçiyoruz. Şu anda karayla bağlantımız kesildi. Havadayız. Evet, şu anda teleferikteyim. Ama teleferik çok yavaş hareket ediyor. Bayağı bir yavaş gidiyor. Bergama Antik Kenti'ne çıkıyoruz. Şöyle biraz Bergama'nın manzarasını çekelim. Büyük bir ova. Güzel. Burası Bergama. Teleferik. Evet, Antik Kent'e varmak üzereyiz. İstasyon. O bayağı sarsıyor burada. Evet, burası Bergama. Az önce teleferikle yukarı çıktım. Arabanızla geldiğiniz vakit burada park alanları var.
Yanında çalışıyor Zagor'un hayvanlarla.
Esnaf kardeşim kolay gelsin, bereketli olsun. <laughs> Kolay gelsin, sağ olun, hoş bulduk. Merhabalar.
Çıkaralım aslında. Öyle bir taraf, taraftarım yani bu konuda da.
Bu ne postu?
Koyun.
Koyun postu.
Evet, ben yapıyorum.
Siz mi yapıyorsunuz?
Evet, buralıyım, Bergamalı.
Buralı mısınız? Tamam, kolay gelsin. Şuralar hepsi mümkün olsa gezmek iyi olurdu ama.
Merhabalar. Bergama Tarihi Kenti'nde, Antik Kenti'nde Bergama'yı da çekiyoruz. Güzel bir ilçe, büyük bir ilçe. Süre çok az kalmış. Burada ne var ne yok. Harika doğa manzarası. Evet, burada da bir baraj var. Balık havuzları var, balıkları yetiştirmek için. Bayağı büyük bir baraj. Kanalımıza abone olursanız, destek olursanız çok seviniriz. Burada böyle bir şey var. Galiba ne bileyim su, su yeri olabilir. Evet Gülşen Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nereye gidiyoruz? Bu kez neredeyiz?
Bu kez neredeyiz? Bu kez Dere Kahvesi'ne gidiyoruz.
Tire Dere Kahvesi. Tire, evet.
Tire.
Tire İzmir'in ilçesi. Orada çok güzel bir yer var. İnşallah orada videoları çekeceğiz. Sizinle paylaşırız. Umarım bu videolarımızı beğenirsiniz. Doğru mu? Evet, Tire yoluna girdik. Burası Belevi. Tire Ödemiş yolu. Ne güzel değil mi? Bağ, bahçe. Burada. Burada yaşayanlar şanslı. Tire'ye geldik. Burası Tire, İzmir'in ilçesi. Yavaş yavaş Tire Dere Kahvesi'ne doğru gidiyoruz. Karşıda ne var? Atatürk Parkı. Burası Atatürk Parkı.
Evet Nahit, gel yanıma.
Merhaba.
Merhaba, bu kez neredeyiz?
Bu kez e, Tire kahve içmeye geldik Tire'ye. İzmir Dere kahvesine.
Tire Dere Kahvesi'ne geldik.
Bay bay.
Tire Dere Kahve şöyle bir ay sonra falan bayağı bir yoğunlaşır. Harika bir yer, doğayla baş başa.
İleride Ayazma Kafe var. Burası Ayazma Kafe. Geldiğiniz vakit Ayazma Kafe'de dinlenebilirsiniz. Çayınızı, kahvenizi içebilirsiniz. Dere Kahve, Ayazma Kafe. Evet, Tire Dere Kahve'yi gezdik. Şimdi Ödemiş Gölcük Gölü'ne gidiyoruz. Ödemiş Gölcük Gölü'nde görüşmek üzere. Burası Tire. Ödemiş istikametine döndük.
Dağlara çıkıyorlar.
Burası Ödemiş. Güzel bir ova, harika yerler.
Ay bir araba.
Evet Sayın Almalı. Şoförümüz, kaptan şoförümüz.
Merhaba. Gölcük Gölü'ne doğru yolculuk devam.
Evet, Gölcük'e geldik. Burası Gölcük Gölü'ne giden yol. Ödemiş ilçesi İzmir'in doğusunda yer alır ve bu bölgedeki doğal güzelliklerden biri olan Gölcük Gölü ilçenin simgelerinden biridir.
Burası Ödemiş Gölcük Gölü.
Ödemiş Gölcük Gölü doğal yapısı ve çevresiyle doğa severler için popüler bir destinasyondur. Gölcük Gölü çevresinde piknik yapma, doğa yürüyüşleri yapma ve manzaranın tadını çıkarmak gibi aktiviteler yapılabilmektedir. Ödemiş Gölcük Gölü İzmir'e bağlı olup Ödemiş ilçesine yaklaşık olarak yirmi otuz dakika uzaklıkta yer almaktadır. Göl çevresi ziyaretçiler doğal bir ortam, dinlenme ve kısa kaçamaklar için uygun bir alan sunmaktadır. Özellikle yaz aylarında serinlemek ve doğanın tadını çıkarmak isteyenler için ideal bir destinasyondur.
Gölcük Gölü.
Ödemiş Gölcük Gölü İzmir'e yakın bir doğal alan olup bölgedeki doğa ve turizm potansiyelini oluşturan önemli noktalardan biridir.
Bak karşıda kara ta
Daha sezon açılmamış, ora kapalı.
Evet, Ödemiş köfte değil mi bu?
Evet.
Ödemiş köfte. Biraz çekeyim de. Evet, karnımız acıktı. Ödemiş köfte yiyoruz. Ustam gelebilir miyim oraya?
Tabii tabii abi.
Ödemiş köftenin hazırlanışını bir görelim. Kolay gelsin. Önce piyazları pişiriyoruz. Doğru mu?
Evet. Bunlar sizin abi.
Ha, köfte yok şansıma ya.
Köfteleri çıkardım abi ya. Senden önce çıkardım biraz.
Hmm. Burası Gölcük Gölü. Güzel bir yer ama değil mi?
Evet. Güzel.
Doğası güzel, dağları, ormanlık, yemyeşil. Ödemiş köfte de yedik, lezzetliydi.
Köftesi gerçekten güzeldir.
Parası da tuzlu, lezzetli. Hayat çok pahalandı. Burası ücretli yer. Burası Ödemiş Gölcük Gölü. Ali Baba piknik ve kamp alan yeri burası. Karavancılar burada. Merhabalar. Çekim yapıyorum. Sakıncası yok değil mi?
Yok yok.
Heh. Neydi bu tesisimizin ismi?
Ali Baba.
Ali Baba'nın yeri. Ha.
Evet, hoş geldiniz.
Burası çadır kamp. Karavancılar.
Karavan Parkı. Evet.
İsim neydi beyefendi?
Piknik alanı. Ali.
As ha, Ali Baba siz misiniz?
Evet.
<laughs> Ya biz böyle daha ihtiyar bir <laughs> şeyde babadan kalma miras gibi anladık. <laughs> Evet.
Yok yok. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Gel, gel sen gel. Ali Baba'nın yeri derken ben doksan yaşında birini bekliyordum. Karşımda benden genç biri çıktı. Abla merhaba. Kolay gelsin. Şimdi Ali Babam, karavanımız var. Geldik buraya. Bilgi olsun diye söylüyorum. üç yüz lira.
Yine de çok pahalı yani. Çok güzel bir yer. Dinlenmek için harika bir yer. Kamp, kamp için harika bir yer. Ülkemizin her yeri güzel. Burada videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olup beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.